Sen gelsene oradan, gel buraya, gel yanıma gel.
Üreten ve marka.
Gel yanıma, gel. Şuraya otur.
Teşekkür ederim. Gelmeyecektim ama e, ya evet, denizden geldim.
Denizden geldim. Islak mısın lan? Yok, kurumuş.
Evet, denize ıslak ıslak sizi beklemek için geldim. üç saat bile olsa beklerdim zaten.
Doğru biliyor.
E, ben nasıl bir Türkiye istiyorum derseniz üreten ve ma- kendi markaları olan bir Türkiye yaratmak istiyorum. E, biliyorsunuz üretmeden çünkü hiçbir devlet ayakta kalamaz. Mutlaka güç, büyük devletler güçsüz devletleri yiyecekler çünkü.
Evet.
Tıpkı büyük balıklarla nasıl küçük balıkları yiyorsa aynı şekilde burada da mantık yürüyor.
Evet.
Teşekkürler. Ee, o yüzden bizim de üretmemiz gerekiyor.
Tamam.
Ee, e, ben de e, tarım politikası e, tarım politikasının yararlı olabileceğini düşünüyorum üretmek için.
Sorun ne? Sorunu sor.
Çünkü biz gerçekten tarıma çok elverişli bir ülkeyiz ve tarım üretim için harika olur. Biz neredeyse altı ay boyunca tarım yapabilecek bir ülkeyiz.
Doğru.
Yani e, o yüzden ben bir de Hollanda'nın yani Konya büyüklüğünde bir yerin bizden nasıl daha fazla üretim yaptığına şaşıyorum. Bu yüzden tarım politikası nasıl ilerleyecek, çiftçilere nasıl destek olacaksınız? Ayrıca bir şey daha söylemek istiyorum. Atatürk'ümüz Kurtuluş Savaşı'ndan çıktığımız zaman sanayi devrimini kuruyor. Fabrikalar kuruyor, bankalar kuruyor. Bankalar da çiftçiye destek oluyor. Çiftçiye destek olmazsak zaten çiftçi üretim yapamaz. Şu anda mazotun lirası ne kadar olduğunu biliyorsun zaten. O yüzden çiftçiye destek olmamız gerekiyor.
Biliyorum.
Siz nasıl destek olacaksınız? Tarım politikanız ne olacak?
Adın neydi?
Adım Barbaros.
Barbaros'un A K P'den daha iyi yönetecek kesin var. Çünkü diyor ki iki şey lazım. Sanayi ve tarım. Çok doğru.
Tabii.
Türkiye'nin üretime geçmesi gerekiyor. Paradan para değil, üretimden kazanan, para kazanan bir Türkiye'yi e, kurmamız, yeniden inşa etmemiz gerekiyor. Onun için hem sanayide hem tarımda büyük bir kalkınma hamlesini, üretim hamlesini başlatacağımızı anlattım. Ondan sonra ama e, programdan sonra sen bana şeyi ver, e-postanı ver.
Tabii.
Var değil mi e-postan?
Var.
Ama ben sana o konuda, bak orada oturan bir amca var, Genel Başkan Yardımcısı, kalkınmadan sorumlu, ekonomik kalkınmadan, ekonomi profesörü.
Oo.
Bundan sonra sen de inşallah gidip onun üniversitesinde okursun. Hoş o zaman milletvekili olacağı için onun derslerine giremezsin muhtemelen. Mehmet Alagöz Hoca, onun hazırladığı raporları da sana yollarım.
Tamam.
Tamam mı?
Olur. Son olarak bir şey söylemek istiyorum ben size.
Peki. Otur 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 sen. Otur otur. Birlikte bitireceğiz programı.
Son olarak bir şey söylemek istiyorum. Herkes, e, buradaki tüm gençler, tüm Türkiye gençliği okumalı ve e, üretim yapmalı. Hep birlikte markalarımızı kurup üretim yapmalı ve ülkemize katkıda bulunmamız lazım. Dediğim gibi üretemeyen devletler ayakta kalamayacaklar.
Oh.
Bu yüzden mutlaka üretim yapmalıyız.
Oh.
Ve
Peki, çok teşekkür ederim sana. Şimdi bak, bu şapkayı çıkar. Ben sana şapka hediye ediyorum.
çok teşekkür ederim.
Tamam. Bunu da.